İyi akşamlar Transfer Merkezi izleyicileri. Ee, sevgili Ahmet Mert Can'la birlikte yeniden karşınızdayız. Güneydoğu derbisi şanlıurfaspor amedspor maçı aslında bir haftadır beklenen bir maç. Çünkü iki takımın da ligde kendine göre hedefleri var. Amedspor playoff hattında yer almak istiyor ve e, playoff hattında muazzam bir e, çekişme var özellikle yedinci sıra için. E, şanlıurfaspor ise ligde kalmak için mücadele ediyor, zor günler yaşıyor. E, maddi manevi anlamda zor günler yaşıyor. Hafta içi oyuncuların idmana çıkmadığını söyleyebiliriz. E, ve bugün Amedspor Adama Traore'nin golüyle e, bir sıfır Şanlıurfaspor'u mağlup etti. Sevgili Ahmet'le birlikteyiz. Ahmetciğim hoş geldin. Nasılsın?
Hoş buldum Hüseyin, sağ ol kardeşim. Teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Evet Ahmet, bir yorumunu alalım. Öncelikle nasıl bir maçtı? Adama Traore'nin golü, Amedspor kazandı. Ee, buradan eli boş dönmedi ki onların da acil böyle bir galibiyete ihtiyacı vardı. Ee, kazanmayı bildiler.
Evet.
Nasıl bir maç değerlendiriyorsun? Genel bir değerlendirme alayım, ondan sonra detaylandıralım.
Evet, mücadele gücü anlamında yüksek mücadele gücü olan bir maçtı bana göre ama şöyle e, pozisyon üretimi noktasında sıkıntılar oldu. E, kalecilerin gününde olduğu bir hem Abdül, Abdülkadir hem Erce, ki Abdülkadir bence farkı önleyen isimdi.
Kesin.
Ama bunun yanında Şanlıurfaspor'un bulduğu pozisyonda da Erce de gole izin vermedi. Bu da kıymetli, özel kurtarışı hakikaten görülmeye değerdi. E, baktığımızda dediğin gibi, senin de anlattığın gibi iki tarafında mutlak puan ya da puanlara ihtiyacı olan bir maçta e, Şanlıurfaspor hafta içi yaşadığı sıkıntıların da etkisiyle belki de e, önemli bir avantaj e, kaybetti ve bugün kaybetti. E, şu, Amedspor ise bana göre çok zor deplasmanda, yani kağıt üzerinde baktığında düşme hattında bulunan kolay gibi görünen zorlu bir maçta kazanmayı bildi. Onlar açısından bence üç puandan, yani altı puanlık bir maçtı diyebilirim ben.
Evet. Ee, Ahmet aynen. Geliyorum herhalde, bir bağlantı sıkıntısı yaşadık. E, sesim geliyor değil mi şu anda Ahmet? Alabiliyorsun.
Geliyor geliyor, duyuyorum seni.
Tamam, süper. Ee, dediğim gibi Amedspor önemli bir galibiyet elde etti. Yani ben olayı, oyunu biraz şöyle değerlendiriyorum. Oyunsal anlamda e, Amedspor'un oyuncu kalitesi çok net ön plandaydı. Oyuncu kalitesi çok net ön plandaydı ama oyun kalitesi anlamında Amedspor'un eksiklerini yine gördüğümüz bir maç oldu bence.
Evet.
Şanlıurfaspor'da gerçekten e, yani işin üzücü kısmı belki de biraz bu. E, mücadele var ama kalite ve beceri anlamında muazzam bir sıkıntı vardı sanki. Yani pozisyonları kullanma tarzı. Hani zaten e, Uchenna'ya, Ogundu'ya, e, Ogundu'yu ileride savunma arkasına koşturmak dışında Şanlıurfa'nın açıkçası pek bir hücum opsiyonu da yoktu.
Evet.
Benim gördüğüm kadarıyla. E, Amedspor kazanmayı bildi. Tabii burada bazı değerlendirilmesi gereken konular var. Mesela Poco kadroya alınmadı. Herhangi bir sakatlığı yoksa belli sarı kart cezası vardı.
Evet.
Poco kadroya alınmadı. Yani niye kadroya alınmadı açıkçası bilmiyorum. E, Keita yoktu yine. E, Forvet Keita.
Evet.
Bunlar devre transferi. E, ne amaçla kadroya alınmadılar, ne oldu bunu bilmiyorum. Bu konuyla ilgili düşüncen ne? Çünkü biliyorsun yani Poco transferinde Servet Hoca'nın inanılmaz bir ısrarı olmuştu Ahmet. E, yani takımın da en önemli bel kemiği kısmı aslında altı numara dediğimiz kısımdı. Defansif orta saha, ön libero dediğimiz kısımdı.
Evet.
Sence neden Poco'nun kadroya alınmama sebebi nasıl değerlendiriyorsun?
Yani hocanın devre arası transfer ısrarları bana göre fiyasko. Biraz kaba konuşacağım bu konuda.
Evet.
Çünkü, e, gerek işte Miraç Acer'i aldı biliyorsun. E, bonservis bedeli bak o ben buradayım. Miraç kötü futbolcu değil. Miraç eldekilerden belki dönem dönem daha iyi de performans vermiş olabilir. Ben sadece Miraç Acer transferinin bonservis yapılmasını garipsiyorum. Yani Amedspor bu, bu tarz bir oyuncuya, bana göre dördüncü stoper konumundaki bir oyuncuya bonservis bedeli ödeyerek niye alıyor?
Evet.
Bana mantıksız gelen şey bu.
Kesin.
Yani elinde Mehmet Yeşil, Uğur Adem Gezer, Veli varken e, bonservis bedeli ödeyerek bir stoper alınması. Bak bu oyuncu iki bin dört iki bin beş doğumlu olur. Dördüncü stoper konumundadır. Yetiştirilmeye açık bir oyuncudur. Anlarım. Ama doksan altı doğumlu.
Evet.
doksan altı değil mi? doksan altı doğumlu bir oyuncuya bonservis verip almak bana hiç mantıklı gelmiyor.
doksan altı.
E, Poco dediğin gibi perform ortalarda yok. Keita ortalarda yok. Bak ben şuradayım. Mesela Keita alınırken kimler reddedildi de Keita alındı? Ben buradayım. Keita mesela maliyeti yüksek bir oyuncu değil.
Evet.
Bildiğim kadarıyla. Çok maliyetli bir santrfor değil Keita.
Doğru, doğru, doğru. Yok değil, değil.
E, ama bugün Keita'nın yerine iyi bir golcü alınabilseydi belki de altı puan, yedi puan daha fazla görebilirdi Amedspor. Ki bugün mesela Moreno hareketliydi.
Ya,
Fernando hareketliydi saha içinde baktığında. Ama işte burada
ya Ahmet şöyle bir şey var. Hücum ikilisi bak, hücum ikilisi dediğimiz kısım biraz çok önemli bir rol oynuyor. Yani her takımda iki tane futbolcu takımın gol yükünün yarısını çekiyor zaten. Amedspor bu konuda hücumdaki oyuncularından faydalanamadı.
Evet.
E, devre arası transferlerinden baktığında yine net bir fayda alamıyor Amedspor. Yani bu çok büyük.
Evet.
Ben sezon başına beri sezonun sonuna geldik. dört maç kaldı. Amedspor playoff'a kalacak veya kalamayacak. Dert değil. Amedspor genel anlamda e, hani harcadığı paraya göre değil ama ilk senesi çıktı. İlk senesine göre en azından ligde kalıcı olarak, düşme hattından uzak olarak bitirmesi bence bir nebze bir başarıdır. Bu yeterlidir. Ama harcadığı kadronun tabii karşılığını hiçbir şekilde alamadılar. En azından o şekilde düşünüyorum. Yani Ahmet peki şunu soracağım. Amedspor'un oyununu nasıl değerlendiriyorsun? Mesela playoff, işte hani playoff adayı takımlar var biliyorsun. Ee, İşte Keçiören Gücü gibi. Yani ben burada hani şey olarak söylemeyeceğim. Beni yanlış anlama. İşte hani Erzurum'u, Bandırma'yı onlar biraz daha onların yeri artık sağlam. Ama hani bu yedinci sıra adayı için söylüyorum mesela. İşte Keçiören gibi işte Boluspor oraya yanaştı biliyorsun. Iğdır, Erok, Çorum. Yani işte Ümraniye alttan sıkıştırıyor falan. Amedspor'un oyununu playoff için nasıl e, buluyorsun? Yeterli mi? E, önümüzdeki maçları daha sonra Görkem'den rica edeceğim. E, yani playoff'a kalabilir mi?
Evet.
Bunu nasıl değerlendiriyorsun? Bununla ilgili yorumlarını alacağım.
Ya tabii ki playoff'a kalmayla alakalı bana göre ciddi bir iddiası var ki e, dört haftadır galiba değil mi kaybetmiyorlar e, baktığımızda.
Hı hı.
E, fena gitmeyen, e, yükselişe geçen bir Amedspor var diyebiliriz. Ancak e, mevcut oyuncu kadrosu ve oynanan oyunun playoff'a kalsa bile yeterli olabileceğini düşünmüyorum. Bu birincisi.
Evet.
İkincisi, bugünden örnek vereyim. Amedspor deplasmanda bir sıfır önde olduğu maçta rakipten geçici atakları yedi. Yani bunun bir açıklaması yok bence.
Olmaması lazım.
Yani kaç kez, mesela kaç kez Şanlıurfaspor kontra atakla pozisyona girmeye çalıştı.
Böyle böyle
Yani meziyetli, yetenekli bir oyuncular olsa final pas yapabilecek skor da bulabilirlerdi. Onu yapacak meziyetleri yok Allah'tan ki gol yemediler. Onlar açısından söylüyorum bunu. E, yanlış anlaşılmasın yani. E, şanslıydı bu konuda Amedspor. Çünkü ortada şimdi daha önce bunun örneğini verdik.
Kesinlikle.
Yani Sinan Traore, Çekler üçlüsünden top sendeyken hiçbir sıkıntı yok Hüseyin. Top sendeyken göze hoş gelen bir oyun oynuyorsun.
Evet.
Bir de önde Moreno ve Andrade gibi, Fernando gibi iki tane hareketli oyuncum var. Daha da göze hoş gelen bir oyun ortaya çıkabiliyor. Yılmaz hem koşu atar hem ayağına ister. Ama top rakibe geçtiği zaman büyük bir eksiğim var. Defon var yani. Ki bunu bugün gördük.
Kesinlikle.
Şanlıurfaspor'un ruh hali, mental hali de belli. Bak fiziksel gücü geçtim. Kadro kalitesini geçtim. Saha dışı etmenler de zaten bu maçın önüne geçmiş durumdayken Şanlıurfaspor bile bence çok sayıda pozisyon buldu.
Tabii.
Bak on dört şutu var. Şimdi mesela gösteriyor. beş, beş kaleci kurtarışı var. Hüseyin. Yani Erce'nin beş kurtarışı var.
Tabii tabii. Aynen.
Abdülkadir'in altı kurtarışı var. Baktığımızda.
Yani Amedspor, Amedspor adına maçın yıldızı Erce desek herhalde herhangi bir eksiklik olmaz yani.
O yüzden ucuz diyoruz yani. Doğru, yüzde yüz. Yüzde yüz doğru.
E, Şanlıurfa, Şanlıurfaspor'la oynuyorsan da maçın yıldızı Erce olmamalı Amedspor'da bence sevgili Ahmet.
Yüzde yüz doğru. Aynen. Aynen öyle. Kesinlikle öyle. Bak bugünkü galibiyeti kesinlikle küçümsemiyorum. Çok kritik. Yine söylüyorum. üç puandan fazlası altı puanlık bir galibiyet bu. Ama e, ilerisi için bir yorum yapacağımız zaman, yani ligin bitmesine dört hafta kaldı.
Evet.
E, playoff hattı için konuşacağımız zaman oradaki rakiplerin form durumuna baktığımda, yani bir, bugün bir Keçiören'in yükselişi, Erzurum'un Gençler Birliği'nin formuna ki belki bunlardan biri direkt çıkacak üstte. Onda, o da daha belli değil.
Tabii.
E, ama Karagümrük'ün de kaldığını varsayalım, örnek veriyorum playoff'a. Yani çok çok zor. Alttan Iğdır'ın geldiği var.
Kesinlikle.
Iğdır'ın maç eksiği var.
Kesinlikle.
Ya mesela bu mesela bir Mert Çöl geçen yok mesela Ahmet'te.
Görkem. Buyurun.
Öyle düşün.
Evet. Yok tabii canım, zaten o asıl sıkıntı o biraz yani. Ee, sevgili Görkem, Amedspor, Amedspor'un kalan maçlarını bir yansıtır mısın bize Ahmet yorumlarken?
E Mert yok. Mert transfer yani.
Evet Ahmetciğim, Amedspor'un kalan maçları e, sence playoff'a kalmak için yeterli mi?
Evet.
Biliyorsun işte Urfa'yı kazandılar, haftaya e, kendi evlerinde Çorum'u ağırlıyorlar. E, ondan sonra Ümraniye deplasmanı, içeride küme düşmüş muhtemelen Adanaspor.
E, ve son hafta küme düşme ihtimali bulunan Ankaragücü. E, Çorum zaten playoff yolunda direkt rakibi aslında baktığımızda playoff'a kalma adına. Ümraniye de öyle. Yani iki tane direkt rakibi, iki tane de yani Adanaspor o hafta düşecektir muhtemelen. Ankaragücü'nün bir iddiası olabilir. Sence nasıl yorumluyorsun playoff'a kalma adına Amedspor'un bu dört haftalık önümüzdeki sürecini?
Yani Amedspor bu fikstürden sekiz puan çıkarabilecek güce sahip. Hatta belki daha fazla dokuzu da çıkarabilir. E, bu konuda bir sıkıntı yok. Yani ben e, ancak doğrudan rakipleri, diğer maçların sonuçları e, da etken olacaktır ki burada her hafta bakmak lazım. Sen şimdi ikinci yorumlarken de aynı şeyi yaşıyorsun. Ben de üçte yaşıyorum aynı şeyi. Her hafta değişiyor işler.
Evet.
Her hafta takımların hedefleri ve işte mesela iki hafta önce İstanbulspor için inanılmaz formda yüzde yüz garanti playoff'ta derken iki maçta kaybeden bir İstanbulspor şu an playoff hattının en altına gerilemiş durumda.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani öyle bir durum içindeyiz. Şimdi Şanlıurfa bu hafta önümüzdeki hafta Pendik'e gidecek. Şanlıurfa Spor tarafına bak, bakmak gerekirse onlar için Manisa F K maçı
Evet, ligde, kal, ligde kalma adına nasıl değerlendiriyorsun Şanlıurfaspor'un şansını? Yani bu maç ben biraz açıkçası bu maçı bir eşik maçı olarak değerlendiriyordum Şanlıurfaspor'un. E çünkü yani rakip Amed sonuçta hani e, komşu şehir, rekabet yüksek oluyor.
Evet.
Burada alacağın motivasyonla diğer maçlara daha farklı çıkabilirsin. Ama tabii biliyorsun hafta içi e, bir Keçiören Gücü maçı oynadılar salı günü. E, mağlup oldular. O günden beri cuma günü idmana çıktılar. E, Feridun Geçgel e, destek oldu takıma. Takımın ödemelerinin bir kısmını yaptı filan. Şimdi orası da çok kritik Ahmet. Önce ona değineceğim, ondan sonra fikstüre değineceğim. Urfa tarafında değerlendirmek lazım. Şöyle değerlendirmek lazım. Ee, ya Urfa zaten bu duruma bir daha düşmesine insan üzülüyor. Ya çünkü bu ikinci şansıydı Urfa'nın yani. Urfa zaten biliyorsun o dipten gelen gidenden sekiz yedi sezonları yaşadı. Ee, Allah yürü yapın dedi.
Evet.
O valiler, o zaman işte Emin Yetim'in çok büyük payı var. O zamanki yönetimlerin vesaire. Bu takımı belli bir düzlüğe getirdiler, çıkarttılar. Ee, Salih Ayhan falan bir vali olarak çok büyük reaksiyon göstermişti. Gel gelelim şimdiki sürece. E, oyuncuların şöyle bir açıklaması var. İşte biz zaten maaşlarımız düşük kardeşim, primimiz ödenmiyor. Onun dolayı antrenmana çıkmayacağız. E, ortada yönetim yok. Yönetim kongre kararı alıyor. Şimdi zaten bakıyorsun öyle bir şey ki oyuncu haklı. Zaten maaşı düşük. En azından prim alayım diyor. Zaten oyuncunun maaşı, Urfaspor'un yüksek maaş verebilse zaten bu oyuncuları getirir miydi?
Doğru.
Bu ayrı bir konu. Yani anlatabildim mi?
Doğru.
Hani ben Şanlıurfaspor için gerçekten aslında ilk yarım bence muazzam bir başarı vardı ortada. O kadroyu bozmamak çok büyük meseleydi. O kadroyu inadına bozdu yönetim. Buradan yönetimi de alkışlıyorum yani. Hani küme düşmek için bence her şeyi yaptı. Ben ben açık konuşayım sana yani. Hani, senin zaten hani takımı ya takımı yani ayakta tutan iki üç tane futbolcum var. Onları da dağıttın. E şimdi bakıyorsun yani Şanlıurfaspor bir ikinci lige daha düşse sanki ha çok büyük borcu var mı? Çok böyle uçuk kaçık borçları yok Ahmet ama o, o şey de yok.
Evet doğru.
Yani şehirde o reaksiyon da yok. Sahip çıkabilecek veya hani bu Urfaspor'u ileri taşıyabilecek reaksiyon da yok. En çok üzüldüğüm camialardan biri Şanlıurfa'yla ilgili şu. Yani bir insan bir kuyuya bir kere düşer kardeşim yani. Bir kere düşer yani. İkinciyi düşürmeyin abi yani. Anladın mı? Düşürmeyin.
Şimdi Şanlıurfaspor haftaya Pendik deplasmanı. Ondan sonra Manisa F K ile içeride. Ondan sonra Çorum, ondan sonra Erzurum. Burada zaten Pendik'le özellikle Manisa maçı Urfa için belirleyici maçlardan biri olur gibi duruyor. Ee, senin yorumunu alayım. Bu dört haftalık fikstürü nasıl değerlendirirsin?
Şöyle söyleyeyim. Şanlıurfaspor eğer Pendikspor'u kaybeder, kaybederse ve Manisa F K bu hafta Çorum deplasmanından puanla dönerse veya kazanarak dönerse Şanlıurfa Manisa maçı bence bir çok da bir anlam ifade etmez.
Hı hı. Hı hı.
Oraya gider olay yani.
Evet. Evet.
Ee, ama şu var. Şimdi Manisa F K'nın hem Urfa deplasmanı var hem Ankaragücü'yle maçı var içeride sonrasında.
Evet. Evet.
Yani birbirleriyle oynayacakları için ihtimali devam edecek. Burada önemli olan Şanlıurfaspor'un Pendikspor deplasmanından puanla dönmesi. Yani puanla döndüğü sürece ihtimal devam edecek. İçeride Manisa'yı yendiğinde altın alması demek bu. E, sonraki hafta zaten e, şeyle oynuyor. E, Manisa F K Ankaragücü'yle oynayacak.
Hı hı.
Bir de o var. Yine birbiriyle oynayacaklar. Yani takımların farkı açma gibi bir durum olmayacak. Çünkü biri mutlaka puan kaybedecek. Şu anki puan durumuna baktığımızda da Sakaryaspor biraz daha avantajlı görünüyor. Yani Ankaragücü, Manisa, Urfa'dan biri düşecek, ikisi düşecek gibi duruyor şu anda.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani Sakarya'nın da istersen bak hemen dağıtmadan fikstürüne bakayım. Sakarya bu hafta Erzurum, Gençler Birliği, Erok bu arada. <laughs> Burası da burası da acayipmiş. Burası da acayipmiş ya işte abi lig çok garip yani.
Evet.
Ligde baksana yani Ümraniye playoff'u kovalıyor diyoruz. Ümraniye'nin kırk altı puanı var on üçüncü sırada. elli bir puan var playoff'un. Ama yendiği anda playoff'u puan farkını ikiye indiriyor. Yani grupta iki hafta sonra farklı şey konuşacağız ama şu anda her takım iddiası var Hüseyin. on üçüncünün iddiası var. on beşincinin de ligden düşmemeyle alakalı iddiası var. Hani grupta Pendik Spor hedefsiz diyeceğim. E Pendik'in de altı puan fark var abi arada. Pendik yense o da üç puan düşürüyor. Playoff'lardaki farkı.
Abi belli olmuyor.
Biliyor musun yani?
Yani,
on dördüncü Pendik'in ihtimali var.
evet, maalesef böyle bir durum var. Yani aslında bu ligi, ligi keyifli, keyifli hale getiren şey aslında bu baktığımızda da.
Evet.
Ama tabii takımlar için çok stres verici bir durum. Tabii burada e, şöyle de değerlendirmek lazım. Bence düşme hattını çıkma hattını değerlendirirken yani hafta içi artık bol hesap yapılması lazım Ahmet. Ne gibi mesela Adanaspor'un kalan maçları kimle? Yeni Malatyaspor'un kalan maçları kimle? Yani aslında hani playoff'u da düşme hattında belirleyecek olan bence biraz bu.
Doğru.
Yani Adanaspor ve Yeni Malatyaspor'un ben bu saatten sonra bir reaksiyon vereceğini düşünmüyorum. Adanaspor, Yeni Malatyaspor bitti.
Söyleyeyim sana.
He, söyle.
Bu hafta Yeni Malatya Adana oynuyor. Adana Erzurum, Adana Erzurum, sonra Yeni Malatya Adana.
Tamam, sonraki haftalar için söylüyorum. Evet, Adana Erzurum, Yeni Malatya Adana, Adana Gençler Birliği ile oynuyor.
Adana Gençler Birliği, Ahmet Adana, Adana Bolu.
Adana Amed.
Adana Bolu. Yani aslında bakın <laughs> hep e, Yeni Malatya maçını çek, çık hep playoff ve üst sıra takımı, doğru mu? E, Yeni Malatya Spor'un fikstürüne baktığımızda aslında yani T F birinci yorumlarken biraz bu açıdan yorumlamak gerekiyor.
Doğru.
Yani e, kalan maçlar ne? Malatya Kocaeli ile oynayacak. Çok bir anlam ifade etmiyor pazartesi günü.
Evet.
E, sonra Adana Spor'la oynayacak. E, Yeni Malatya Spor. Sonraki maçlara bakalım. Iğdır, Bolu, Gençler Birliği.
Bolu Gençler Birliği.
Yani şimdi burada Adana Spor da Bolu ve Gençler Birliği oynayacaktı değil mi?
Sanki.
Öyle hatırlıyorum. E, bu da otomatikman bu Bolu ve Gençler Birliği'ne artı altı yazıyorsun Ahmet. Anladın mı yani? Baktığında.
Adana, Adana'nın Bolu Gençler Birliği var, doğru.
Hani
Bravo.
he, Malatya'nın da var Bolu ve Gençler Birliği'ne. E, otomatikman bu playoff hattında ki mücadeleyle ilgili bu takımlar artı altıyı alıyor yani hani diğer takımlara göre. dört maçın ikisini almış gibi değerlendirsen o zaman onlar için iş biraz daha kolaylaşıyor. Yani çok değişik bir lig oluyor Ahmet gerçekten.
O zaman şunu söyleyebiliriz Hüseyin.
E, bilmiyorum.
Yani konuyu dağıtmadan şu anda ikinci sıranın en büyük adayı Gençler Birliği görünüyor.
Muhtemelen evet.
Fikstürüne göre.
Gerçekten öyle. Ve yani puan farkı anlamda zaten ikiye düşürdü.
Biz bunu, biz bunu söylemiştik beş altı hafta önce.
Abi, yani Gençler Birliği ikiye düşürdü.
<laughs> Böyle bir muhabbet ettik yani.
Yani Gençler Birliği şu anda hani baktığımızda gerçekten fikstür anlamda çok daha avantajlı duruyor Karagümrük'e göre.
Kesinlikle yüzde yüz. Yüzde yüz.
Ama şöyle de bir şey var. Yarın da saat dörtte Karagümrük Gençler Birliği var. Yani Gençler Birliği'nin buradan <laughs> mağlup olmadan dönmesi de ben Gençler Birliği'ne artı yazacağını düşünüyorum.
Zaten yarın
Açık konuşayım sana.
kaybetmemesi mi?
Kaybetmemesi bile Gençler Birliği'ne yarar bence.
Yüzde yüz tabii canım. Gençler Birliği zaten önce kaybetmeyecek burada.
Hı hı.
Ki e, bence Gençler Birliği oynadığı oyunla Karagümrük'ü yenebilecek de bir potansiyel sahip.
Aynen. Kesinlikle.
Dağıtmayalım. Biz, biz maçımızdan dağılmayalım.
Ve Şanlıurfa Ahmet'e gelelim. Ben Ahmet'le ilgili son şöyle bir yorum yapayım. Ben bence bu maç ne maç oldu biliyor musun Ahmet? Çok net bir şey söyleyeyim sana.
Buyur.
Hafta içi Amedspor Manisa F K ile berabere kaldıktan sonra Amedspor Başkanı Burç Baysal çıktı, dedi ki biz Servet hocamızın arkasındayız dedi. Bir yerde bu açıklama yapılıyorsa o hocanın arkasında kimse durmaz. O hoca gidicidir. Türk futbolunun klasik kuralıdır bu. Bu maç, bu maç bence Amedspor'u, şey Servet Çetin'in bu sezonu Amedspor'u tamamladığını garanti altına alan maçtır kardeşim. Ben böyle değerlendiriyorum.
Olabilir.
Bu saatten sonra Servet Hoca gitmez. Servet Hoca Amedspor'la sezonu tamamlar. Ama ben gelecek sezon Servet Hoca'nın Amedspor'da olacağını düşünmüyorum. Bu kadar net söyleyeyim sana.
Bence de.
Bu benim kendi fikrim. Şanlıurfaspor'un da mental anlamda bu maçta çok keskin bir düşüş yaşadığını düşünüyorum. Üzülüyorum çünkü nerelerde düştüklerini, nerelerden çıkıp geldiklerini çok iyi biliyorum. Pandemiden dolayı üçüncü lige düşecekleri sezonu düşmediler, hatırlarsın. Ee, ikinci ligdeyken o transfer yasaklı sezonu Hakan Canbazoğulları falan getirdiği sezon.
Evet.
Şimdi yeniden toparlandılar derken düşülen durum açıkçası üzüyor. Ee, ben Şanlıurfaspor'un gerçekten ligde kalma konusunda çok sıkıntılı süreç içinde olacağını düşünüyorum. Ee, iki takıma da başarılar diyorum. Son sözlerini alayım, kapatalım.
Yani yorumlarına katılıyorum. Bana göre mücadele gücü dediğim gibi yüksek. Ancak defolarında çok fazla öne çıktığı bir maç izledik. Ee, kalecilerin ön planda olduğu, günün yıldız olarak iki kaleciyi belirtebileceğimiz bir maç izledik. Ki atılan golde de savunmanın yaptığı bir paylaşım hatasıyla gol geldi. Traore ters ayağıyla güzel şık bir gol attı ama o da yine savunmada bireysel yapılan adam paylaşımıyla alakalı bir hatayla geldi. Ee, ya tabii ki futbol hatalar oyunudur ancak e, bence iki takım da bugün itibariyle baktığımda e, sen de maç içerisinde de konuştuk, maçı izlerken de konuştuk.
Evet.
E, yani ne Amedspor'un playoff anlamında bu oyunda başarılı olma ihtimali yüksek ne de Şanlıurfaspor'un bu oyunda ligde kalmayla alakalı umudu olması ihtimali düşük.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Bu şekilde bağlayabilirim.
Çünkü ortada, ortada, ortada böyle hani, e, oyun kalitesi dediğim şey yani hani bir hoca faktörü, hoca oyunu faktörü yok. Yani ben burada gidip de Servet Hoca'yı ya da Cihat Hoca'yı eleştirmek derdim değil. Öyle bir derdim de yok. Ama gerçekten mesela hani Cihat Hoca'ya hiçbir şey diyemiyorum.
Evet.
Hani adamın elindeki şeyler kısıtlı.
Tabii tabii. Mutlaka.
Hani gelmiş iki hafta olmuş.
Mutlaka.
Neye dokunabilir ki yani? Her şey kısıtlı. Ama Servet Hoca'nın bu fırsatı çok geldi eline. Çok geldiğini düşünüyorum. Yani e, tamam oyunun da önemi yok artık. Her şey sonuç. Bu bir gerçek yani.
Doğru.
Sonuç alsın. Oyun da kötü olsun. Anlarım. Ama yani Servet Hoca mesela en az yirmi haftadır falan takımın başında, yirmi yirmi iki haftadır takımın başında yanlış değilsem.
Tabii.
Yani yirmi yirmi iki haftada yani
Kamp dönemi geçirdi, transfer dönemi geçirdi.
e, tabii yani hani sen gerçekten söylüyorum, bakıyorsun mesela kimin faktörü var böyle hani mesela Amedspor'da en kilit oyuncu kim desem bana ben adama Traore derim ya. Öyle bir bağlantı oyuncusun ki anladın mı? Yani adamın yaptığı yani tamamen oyun Adama Traore'nin üstüne kurulmuş bir oyun var bence Amedspor'da benim gördüğüm. Net bir şekilde sana bunu söyleyeyim. E bu da e, sen hani başka yanına o kadar transfer imkanı verildi dediğin gibi maddi anlamda kuvvetlisin vesaire. Yani hiç oyun anlamında taş üstüne taş konulamaması bence açıkçası Servet Çetin'le ilgili kendi düşüncelerimde e, negatif yönde Servet Çetin'i yorumlamak beni üzdü yani. Servet Çetin'le ilgili daha umutvariydim ben. Anladın mı Ahmet yani? Hani daha böyle
Yani ben, ben de çok kesinlikle aynı fikirdeyim. Ben de çok mutlu vardım ki hele hele benim için önemli olan kritik nokta Türk futbolunun oyuncu kazandırmasıdır. Yani Yunus Emre Konak'la alakalı biliyorsun ki hamlesini hatırla.
Evet, evet.
Yunus Emre Konak diye bir oyuncu ortada yokken, hiçbir şey yokken Yunus Emre Konak'a direkt ilk on bire koyup altı ay içerisinde bir kulübü beş milyon euro kazandırmış bir hoca Servet Hoca. O yüzden ödül hakkını ver.
Kesinlikle
Çok fazla beklenti olduğum bir isim. Belki burada camianın içerisinde bas, kurduğu baskı da etkin olabilir ama dediğin gibi bizim beklentilerimizi karşılamadı. E, işin özeti bu.
Karşılama.
Bu şekilde noktalayalım yani. Bizim beklentimizi karşılamadı hocam.
Aynen öyle.
Beklentimiz yüksek yani.
Aynen.
Bunu söyleyebiliriz.
Çok ağzına sağlık Ahmet. Güzel yirmi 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 bir dakikalık bir yayın oldu.
Sen de.
Ee, Rejide yine Görkem var sağ olsun. Evet arkadaşlar artık zaten hani Görkem'le Mehmet de e, ligden e, onlar da yorumlara başladılar. Onlar da güzel programlar çekiyor. Biz de olabildiğince son haftaları Ahmet Mertcan'la birlikte değerlendireceğiz. Önemli ve özel maçları e, değerlendireceğiz. E, playoff hattını zaten artık çok hararetli playoff hattı zamanı muhtemelen biraz yoğun geçecek ama yapacağız bir şeyler. E, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. E, desteklerinizi bekliyoruz. E, herkese selamlar, hayırlı akşamlar.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.